Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altı Mobile'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Dünkü yayında mı, dünden önceki yayında mı söylemiştim. Ee, son videomun yorumlarına taktik yazın demiştim. İlk yazan Can Reis'im oldu. Onun taktiğiyle oynayacağız. Serimizin adı arkadaşlar, aslında tam bir isim koyamadım. İsterseniz yorumlarda isim fikri de yazabilirsiniz. Hani taktiklerinizi yazın, bir de isim fikri yazın. Serimizin adı takipçi taktikleri desem çok T var anasını satayım ya. Yani e, takipçi serisi de yapabiliriz. Bilmiyorum, ismi çok düşünemedim. Muhtemelen isim koymaya da bilirim, bilmiyorum. Abi evlat mı bu isim koyalım anasını satayım. Yani her serinin ismi olacak diye bir şey yok. Bunun da olmayı versin. Ee, tak, öncelikle içeriği şöyle açıklayayım. Aslında çok bir esprisi yok. Yani siz taktiklerinizi yazıyorsunuz, ben de oynuyorum ama birazcık sıradan olmasın, sıra dışı olsun. Yani dört üç bir iki, dört iki iki, işte üç forvet, tam zaten bu dizilişlerle oynuyoruz. Biraz böyle fantastik, hani eğlenebileceğimiz hem de sizin iş yaptığını düşündüğünüz, gerçekten gol atma oranının yüksek olduğu ya da gol yeme oranının çok az olduğu e, bir dizilişle oynayabiliriz arkadaşlar. Sizden ricam bireysel talimatları yazın, oyun tarzlarını da yazın, hangi menajerle oynamam gerektiğini de yazın. Çok çok mutlu olurum. İsterseniz Can Reis'imin yorumuna birlikte bakalım ve takımımızı kuralım. Can Reis'in şu anda yorumu karşımda. Sizi de muhtemelen ekrana koymuşumdur. Doğduğumdan beri dört bir üç iki oynarım demiş. E, doğrudur. Bu aralar kanatları açık yaptım. dört bir bir dört oldu. Yani arkadaşlar dört bir üç ikiyi dört bir bir dört yapacağız. E, açıkta menajer ile oynuyormuş. Sol açıkta özellikle varsa yüz yedi Ronaldinho açıkta affetmiyor demiş. Bu hesapta olması lazım Ronaldinho. Bireysel O S ofansif. O S ofansif vermiş de Dosa'da defansif vermiş. Gerisi Allah'a emanet diyor. Kolay gelsin. Eyvallah Can Reis'im, verdiğin taktik için teşekkür ediyoruz. İlk o yazdığı için ve onun yorumu beğeni aldığı için on iki ile oynayacağız arkadaşlar. Yani sen taktiğini Can Reis gibi yazdın. Bireysel talimatını yazdın. Oyun tarzlarını yazdın. E, ya da işte Can Reis gibi şey de diyebilirsin. O şey demiş işte, gerisi Allah'a emanet. Yani sana kalmış, e, kafana göre oyna diyor. Siz de arkadaşlar yorumlara istediğiniz oyun tarzlarını, e, bireysel talimatları, gerekli bilgileri verin. Dizilişi açıkça anlatın. Biz de bu şekilde videoda okuyup deneyelim. En çok beğeni alan, e, taktiği paylaşacağım. Bilginiz olsun. Şimdi isterseniz Can Reis'in ver-, verdiği dizilişi birlikte kuralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takımımızın mevcut hali şu an bu durumda. Şimdi dizilişlerden dört bir üç iki olması lazım ama, e, yok mu acaba? Aynen dört bir üç iki yok. dört iki üç bir yapalım, oradan şey yaparız. Aynen. Şöyle şunları şuraya koyduk mu açık olacaktır. Değil mi? Oluyor mu acaba? Bilmiyorum ki. Sağ kanat oluyor. Biraz daha mı götürmek lazım? Şu an sağ açık. Aynen. Şöyle yaptığımızda sağ açık pozisyonu, sol açık pozisyonu okey. dört bir bir dört demişti. Şöyle yapalım. dört bir bir dört.
Herhalde doğru kurdum ya. Bu şekilde kurdum arkadaşlar. Kendisi de zaten böyle yapmamı söylemişti. Açıkta menajeriyle oynuyordu. Önce bir takımı dizelim. Bir de Ronaldinho'yu koy demiş. Onu koyarız. Şimdi O S'ye kesinlikle iş yapacağını düşündüğümüz bir O S koymamız lazım. Gerçekten işimize yarayacak bir O S. E, Pele geriye gelen forvet. Pele olmaz. Şuraya abi bir dakika. Şuraya Dembele'yi koy. Dembele Mbappe yapalım. Sağ açığa Bale kesinlikle koyulur. Zaten oynamayı çok sevdiğim bir kart. E, sol açığa da abi. Bir dakika. Şuraya Bellingham'ı attık. Şimdi sol açığa bakacağız. Önce bir Ronaldinho kesinlikle. Tamamdır. Harika oldu bu. Bu çok çok iyi oldu. Mükemmel oldu. Ronaldinho'yu koyduk. Ee, kim eksiğimiz var abi? Yo, her şey tamam, okey. İlk on birimiz bu şekilde. Yedeklerden Haaland, Martinez yaparız. Açıklara koyabileceğimiz Messi var. Sol açığa koyabileceğimiz bir oyuncu yok. Sol açık bakalım abi. Şöyle hemen Neymar. Abi zaten en başta Neymar var ya. Onu koymayacaksın da kimi koyacaksın? Boşluk kollayan Cruyff'ümüz var. Olmadı Pele'yi atarız. Yani boşluk kollayan Cruyff'u koyarız ya. Sıkıntı değil. Tamam. Dizilişimiz böyle. Kendisi açıkta oynuyorum dedi. Şöyle yapalım. Ee, bu seksen oynatıyor tabi. Açıkta menajeri lazım. Çift. Şimdi bakalım. Kluivert yine oynatmıyor. Xabi Alonso da oynatmıyor. Bu Martinez oynatmıyor. Amorim. Aa, Amorim oynatıyor. Bu çok iyi oldu lan. En iyisi abi Ruben Amorim. Amorim'i seçelim. Ve Amorim'le arkadaşlar açıkta dizilişi gördüğünüz gibi bu şekilde. Bireysellere de bakalım hemen. Ofansifi. Şimdi defansife şunu vereceğiz. Ofansife de Be- Bellingham'a vereceğiz. Bireysel talimatlar bu şekilde. Gerisi sana kalmış dedi. Savunmacı beklerle oynayalım. Zaten açık bir diziliş arkadaşlar. Stoperlerimizi de bir tık geri getirebilir. Şu şekilde yapıyorum ben. Alışkanlık oldu. Aslında bir boka yaradığı yok da. Heh, tamamdır. Bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız klasmandaki durumumuza bakalım. Ondan sonra maça geçelim. Evet, klasmandaki durumumuz da bu şekilde. Ah, neyse ya, şey mi yapsak direkt, hazır mı versek? Hazır verelim direkt. Dünkü yayında arkadaşlar iki bin derece olduk. Oradan buraya düştük. Ee, bazılarının şey diyebilir. Oğlum Yusuf bıraktığımızda bin dokuz yüz kırktın, nasıl buraya düştün diyebilirler. Abi yayın dışı mentalim çok düştü dedim. Ber yayın dışı toparlayayım biraz. Yayına öyle gireyim dedim. Daha çok batırdık. Videoyu da arkadaşlar bu arada saat üç, üç buçuk gibi. Şu an sanırım saat aynen iki buçuk. E, canlı çekiyormuşum gibi bir şey. E, zaten e, yani hep böyle ki abi, niye bunu söyledim ki şu an anlamadım. Rakibimiz geldi. dört diş bir rakip geldi. Bakalım, umarım akıcı bir maç olur. Rakibimiz üç bin iki yüz K G yüz elli altı binden kick off dribble demiş. Eyvah. Dribble ne demek bilmiyorum ama driblingle alakalı bir şeyse bu çocuk kesin top çevirme oynuyor. Bak ben de bir şey biliyorsam bu çocuk top çevirme oynuyor abi. Bak.
Yaklaştım. Yaklaştım. Bizim form durumumuz bu şekilde, hiç sıkıntı yok. Defa, e, yedeklere bakalım. Yedekler de bu şekilde. Abi bir şey diyeyim mi? Uzun zamandır açıktayla oynamıyorum lan. Çok uzun zamandır oynamıyorum. Oha. Açıktayla normalde hiç oynamıyorum da. Yani son denediğim zamanı hatırlıyorum. En son ne zaman açıkta oynadım lan? Yani çok garip. Bakalım nasıl olacak. Uzun topla kontradan da çok sıkılmıştık. Umarım işimize yarar. Bu arada Nescafe sponsorluğunda videolarımız devam ediyor. Bilginiz olsun. Nescafe'ye de buradan selamlar. Bu arada arkadaşlar herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar diyelim. Arkamızdan konuşan önümüzden yesin. Oğlum yanlış oldu lan. Önce sözü söyleyip sonra hayırlı cumalar demem gerekiyordu. Arkamızdan konuşan önümüzden yesin. Hayırlı cumalar. Rakip başladı. Sağlam geliyor ha. Allah Mbappe. Hop aldık şimdi. Tık şöyle çevirdik. Thuram'dan Bale. Bale'dan Edmilson. Bıraktı pasını. Ferdinand. Mbappe. Bellingham. Ah be. Lan fena da vurmamıştık ha. Güzel geldik. Bakalım nasıl olacak. Oğlum sanki böyle biraz sanki etkili gibi dizilişe benziyor ama. Bakalım, umarım patlamayız. Bale. Şöyle bir orta. Ulan maçtaki rolleri de ayarlamadık. Neyse atarız herhalde. Van Dijk. Lan bomboş kaldım be Van Dijk. Top alçaldı ya. Top alçaldı. Şöyle bir ortada biraz kaldıracağım ya. Tam kafaya gitsin. Lan Dembele, lan Dembele. Zıplamıyor ki. Zıplamıyor ki. Hani ona zıplamak demiyorum ben çünkü. Bu gol bütün YouTube'daki yorum yapan dostlarıma gelsin. Gareth Bale. Güzel bir gol attık arkadaşlar. bir sıfır öne geçtik. Keyiflendik vallahi, yalan yok ya. Harbiden keyiflendik. Vallahi keyiflendik. Bellingham. Oy var ya, gol sandım, bir an üzüldüm. Bir an üzülüyordum. Evet, burada kime atsak indirir. Bence Bale indirir de kime indirecek oradan? Ortaya karışık atalım ya. Şöyle çok doldurmayayım, Bellingham'a gitsin. Vallahi tam istediğim oldu da Rijkaard bırakmaz ki. Köpeği görüyor musun? Son. Güzel gördü. Bellingham arayı kapat. Alalım o topu. Nasıl vurdu lan? Oğlum önündeyim, nasıl vuruyor? Görüyorsun değil mi? Neyse abi. Tutuyorum kendimi. Bu videoda kendimi tutuyorum. Dembele.
Mbappe'den Dembele. Dembele bir adamlara rakip defansı çarpıyor orada Dembele. Ulan Dembele seni var ya mahvederim ha. Ronaldinho seni de Can Reis'im önerdi. Düzgün oyna, bizi mahcup etme. Yapamıyor. Ben de biraz eşek gibi oynuyorum, kabul ediyorum ya. Gerçekten. Ama şunu da abi alacağımı nasıl tahmin etsin be. Oğlum açıkta oynuyoruz. Hiç kanatlar gitmiyor çizgiye. Ronaldinho. Şöyle. Maldini. Edmilson. Bellingham. Lan oğlum bırak bir tane vurayım artık. Edmilson. Şöyle çevirdik. Bale. Çifti var mıydı lan bu Bale'ın? Yoktu herhalde ya. Şöyle Edmilson. Bıraktık. Yemin ederim var ya ona bırakmadım da. İşte. Mbappe kaleci kurtardı be. Sağlam geliyoruz ha. Maldini. Aldık. Hop. Çok güzeliz. Yakışıklıyız pardon. Hop hop. Hop şu dudak uçuklatanı da bırakmam lazım artık lan. Her şeyi hop hop ne böyle bu. Bellingham çok iyisin. Çevirdik. Attık, yapma. Kaçar aradan. Gider o Dembele. Dembele o. Lan adam arkamda, adama doğru şut fake yapıyorum. Abi gerçekten bazen eşek gibi oynuyorum ya. Bir de bana şey diyorlar. Abi niye e-spor düşünmüyorsun? Oğlum beni hangi takım ne yapsın?
Two added minutes has been indicated.
Hayır ben şut fake e-spor turnuvasında yapsam kenardaki antrenörüm kafayı yer herhalde. Bu çocuğu kim başımıza bela attı amına falan demeye başlar. Del Piero. <coughs> Acılar. bir bir. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Bu maç bende. İlk yarı istatistikleri gördüğünüz gibi yani bir tık daha biz baskındık ama onun da pozisyonları var arkadaşlar. Umarım kazanırız. Haydi bismillah Dembele baba başladık. Lütfen açıkta oynuyoruz. Oyuncularımızdan sadece baskın oynamalarını istiyorum. Dembele. Bıraktık. Bale. Dembele. Ronaldinho lan var ya. Bunun bir tık üstü yok ha. Bunun bir tık üstü yok ama girmez. Bizde girmez. Pas dedik. Güzel bir orta. Van Dijk baba atarsın. Edmilson'a gitti. Oh be. Yazardık. Altı pas dedik. Fena bir orta değil sanki ama. Van Dijk! Lan oğlum, lan oğlum. Girmiyor aga ya. Ya yeter artık ya. Bari önüme seksin lan. Rakip vursa seker önünde kalır.
Mbappe yuh artık be. Neymişsin sen be kale? Neymişsin sen? Abi daha ne yapmam lazım? Şu maçı luzlarsam çok, çok koyar lan. Şakasız çok koyar ha. Şöyle sert kavisli bir orta yolladım. Van Dijk vuramadı. Yapma ya. Aman. Ferdinand sen müthiş bir şeysin. Sen var ya müthiş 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 bir şeysin. Thuram. Bale. Bale'dan Bellingham. Bellingham Dembele. Dembele Bellingham. Şöyle bir top. Lan lan bende kalır. Ferdinand. Maldini. Edmilson. Ulan ulan. Lan. Kale harika. Şu bombayı yesem koyardı abi. Sabahtır ben oynuyorum. Yeter lan, sal beni artık. Tık. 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 Tamam Bale şey attık, geçer o. Tamam. Ya çok kötü top. Lan Dembele koş. Ferdinand. Harikasın şimdi Bellingham. Lan bırak beni. Bale. Bellingham çok acele ettim. Çok acele ettim, benim hatam. Tamam o top geçmez. Van Dijk çok iyisin. Durmuyor arkadaşlar. Dursa değişiklik yapacağım. Durmuyor. Ç. Maldini. Maldini Ronaldinho. Ronaldinho ortayı gördük. Bel ya oğlum altındaki aşağıdaki forveti atıyorum ya. Maldini. Açıkta oynuyoruz. Bunu unutmayalım. Kanatlar bir tık boş. Abi bir hücumcu bek gerekiyor sanki ya. Bellingham Dembele. Dembele kaçacak da. Mbappe! iki bir. Kylian Mbappe. Al bir tık geri al. Değişikliğe gerek yok. Maç bitti zaten. Çocuklar sakın. Sakın burada gol yerseniz var ya üzülürüz. Sakın. Çok iyi top. Dembele gider. Bale'dan Dembele. Dembele sen bir daha top atma. Şuraya attı ya. Nereye atacak başka? Oğlum ben çok basit hatalar yapıyorum ya. Çok basit ya.
Two added minutes has been indicated.
Rijkaard. Çok iyi top. Ah be. iki bir. iki bir. Kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istatistikler bu şekilde, çok net pozisyonlar kaçırdık. Kornerler kaçtı. Mbappe karşı karşıya kaçan pozisyon. Kale çok devleşti ama yani en sonunda attık Allah'a şükür.
Time for our special Take us through the
Bakmayın ha, kaybettiğim maçların istatistiği de bu şekilde. Zaten bu sene bu sene lan konuşamıyorum.
Bu sezon bu kadar sinirli olmamın sebebi bu. Kaybetsem de kazansam da istatistikler böyle. Abi oynuyorum oynuyorum, ya kaybediyorum ya kazanamıyorum. Yani sürekli bir ibnelik var. Ama çok şükür bu maçı winledik. Bağlantı da akıcıydı bu arada, yalan yok. Rakip de en fazla iki yüz yirmi bir bitirmiş. King of Dribble. Evet, derecemiz de bin dokuz yüz oldu diyebiliriz. Abi çok düştük vallahi yani. Bir bak bir günde iki bin olup ertesi gün bin dokuz yüze düştüğüm çok nadirdir. Yani ilk defa böyle üst üste sıçtım. Ama yapacak bir şey yok. Toparlarız akşam yayında. Ee, bugün bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Herkes taktiklerini yazmayı unutmasın. En çok beğeni alan taktiği paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.